Aynı. Ne söylüyorum, duyuyor musunuz? Yahu Amerika'daki üç yüzler Meclisi'yle bizim kendi teşkilatımızın ne alakası var? Biz Makovsky'nin raporlarını, kriptolarını şimdiki gibi sonradan elde ettik. Orada bilmiyorduk, sadece bu maddeleri bir Müslüman evladı yazmış olamaz diye içimde bir his doğdu. Ve dokuz saatin beş saatinde konuştular. Şu tedbir alacağız diye on sekiz maddelik tedbir, milli ve manevi değerleri tahribat. Çünkü Siyonizm onu istiyor. Bizde iman olmasın, kolayca Türkiye İsrail'e vilayet yapsın. Sıra bize geldi. Biz ne dedik? Hepsinin nefesi kesik dinliyorlar. Çünkü beş saat benim için konuştular zaten. Dedim ki muhterem beyler, biz ne konuşuyoruz burada Allah aşkına? Devletimizin niteliklerini korumayı konuşuyoruz. Bu devletimizin nitelikleri nerede? Anayasanın ikinci maddesinde. Kapının önünde daima bir yaver durur. Yaver Bey bir dakika buraya gelir misin dedim. Hepsi ne yapacağım diye şaşırdı. Cumhurbaşkanımızın güzel bir adeti vardı. Masasının üzerinde daima anayasayı bulunur. Şu anayasayı bana ver bakayım dedim. Devletin nitelikleri ikinci maddede yazdığı halde deminden beri siz konuşanlar neden bu ikinci maddenin her iki paragrafını konuşmadınız da sadece bir paragrafını aldınız? Ben şimdi tamamını okuyorum. Ne diyor burada? Devlet adil olacak. İnsan haklarına saygılı olacak. Demokratik olacak. Hukuk devleti olacak. Bildiğimiz yedi tane madde sayılmış. Siz şimdi on sekiz tane madde getirmişsiniz. Ben diyorum ki getirdiğiniz bu on sekiz maddenin hepsi anayasadaki bu devletin yedi tane niteliğine aykırı. Siz anayasayı çiğniyorsunuz. Anayasayı çiğnenerek anayasa korunmaz. Çiğniyor musunuz, çiğnemiyor musunuz? Gelin konuşalım. Cumhurbaşkanı söze karıştı, karıştı Sayın Demirel. Sayın Başbakan dedi, gecenin bu saatinde bunu nasıl konuşuruz? Genel sekreterimize verelim, uzmanları toplasın, benim söylediğim doğru olmadığını tahkik etsin, getirsin, sonra bunu konuşalım. E, genel sekreterlikte bu uzmanlar yoktur, hükümette vardır. Doğru söylediğiniz, o halde hükümete gönderelim. Ne diye göndereceğiz? Bu on sekiz tane teklif anayasaya uygun mudur, değil midir?
Ben bu on sekiz tane teklif anayasa uygun olup olmadığının hükümetçe incelenmesine ait olan kağıda imza attım. Milli Güvenlik Kurulu kararı budur. Bu kağıdı Bakanlar Kurulu'na getirdim. Aynı kelimelerle bakanlara gönderdim. Bakanlar anayasaya aykırı olduğu için hiçbirini uygulamadılar. Ve böylece üç yüzler Meclisi'nin, Siyonizmin planı suya düştü. Onlar zannediyorlardı ki Erbakan yirmi sekiz Şubat'ta istifa eder. Hava aldılar. Ben yirmi sekiz Haziran'da niçin başbakanlıktan ayrıldım? Çünkü bunlar bu metotla bir iş yapamayacaklar. Gördükleri için arkadan metotlarını değiştirdiler. Koalisyon ortağımızdan elli tane arkadaşımızı ikna odalarına aldılar. Tehdit etti, ekipler kurdular. Yine Amerika'nın tertibiyle. Bak eğer hükümete destek verirseniz Yassıada'daki şu odaya gideceksin. Çiller Hanım bana geldi. Dedi ki Sayın Erbakan, elli tane arkadaşımız bir güven oylaması olsa hükümete güven oy vermeyecek. Müsaade et, seçime gidelim. Ben bu elli kişiyi biliyorum, bunları değiştireceğim. Bunların yerine daha kuvvetli olarak geleceğiz. Daha kuvvetli olarak icraat yapacağız. Uygun görür müsünüz? Yoksa bir gen soru verilirse hükümet düşecek. Bunun üzerine bizim koalisyon protokolümüzde de şayet hükümet değişikliği olursa diğer ortak başbakan olacak diye madde var. Ben Demirel'in önüne yirmi altı Haziran'da geldim. Üç tane kağıt koydum, bir tane değil. Birinci kağıt iki yüz doksan bir imza ile erken seçim kararı. iki yüz doksan bir imza. Üç ay içerisinde seçime gidecek kararını önüne koydum. Dedim bak siz otuz seneden beri iki yüz yirmi altıyı bulun, demokraside meclis çoğunluğu ne derse o yapılır diyen kimsesiniz. Ben size iki yüz yirmi altı değil, iki yüz doksan bir imza getiriyorum. Bu meclis çoğunluğudur. Üç ayda seçime gidilmesini istiyor. Bir, şuraya koalisyon protokolünü koyuyorum. Ne yazıyor burada? Seçim kararı alınırsa diğer ortak başbakan olur. Şuraya da biz anlaşmalarına sadık bir partiyiz. Burada bu madde olduğu için Çiller Hanım başbakan olsun diye başbakanlıktan ayrıldığıma dair kağıdı koyuyorum.
Bu durumda Sayın Demirel'in yapması lazım gelen şey Çiller Hanım'a başbakanlığı vermek idi. Çünkü iki yüz doksan bir imza var. O imzanın içinde de Çiller Hanım başbakan olması da yazıyor. Sayın Demirel demokrasi kurallarını çiğnedi. otuz senelik söylediği sözü çiğnedi ve tuttu, ertesi günü bile beklemeden Sayın Mesut Yılmaz'a başbakanlığı verdi. Ve on dört sene kaybettik. on dört sene kaybettik bu yüzden. Nerede denk bütçe? Nerede memura yüzde elli zam? Nerede D sekizler? Nerede İslam Birliği?
Hocam çok özür diliyorum.
Nerede Türkiye'de kalkınma?
Ee, bir reklam arası vermemiz gerekiyor hocam, müsaade ederseniz.
Hay hay.
Evet.
Siz yöneticimizsiniz.
Evet. Sevgili izleyiciler, Saadet Partisi'nden yayınımız reklamlardan sonra devam edecek. Konuğumuz Profesör Doktor Sayın Necmettin Erbakan. Bizden ayrılmayın efendim. Efendim programımız kaldığı yerden devam ediyor.
Sizin sualinizi sonraya mı bırakıyoruz?
Eğer arzu ederseniz hemen e, nasıl yapalım hemen?
Hocam isterseniz e, yayındayken e, sormadı Ömer Bey. E, Nurettin Bey sorusunu cevapladıktan sonra Ömer Bey sorusunu tekrar etsin. Öyle cevaplayalım hocam.
Yalnız tabii umumi akışı itibariyle
O zaman konu akışında şöyle yapalım.
Tabii hocam.
sizin...
Buyurun Ömer Bey.
Hemen hocam şunu e, arz edeyim. Hemen e, reklam arasına gittikten hemen sonra konunun devamında olmuştu. yirmi sekiz Şubat sürecinde bu e, alet olan e, o zamanki e, askeri idare, yani genelkurmay ve diğer e, kadroyla ilgili yapılabilecek herhangi bir şey e, var mıydı?
Buyurun Ömer Bey.
Yoksa bir şey yapılması mümkün değil miydi? Emekliler sevk edilse Demirel mi engellerdi? Bu konuda yapılacak bir şey var mıydı hocam?
Evet. Teşekkür ederim sorunuzdan dolayı. Sayın Muhsin Batur'a Allah rahmet etsin. Kendisi Hava Kuvvetleri Kumandanımızdı. Bizim Milli Nizam Partimizi kapattırmak için eline gelen gayreti göstermiş idi. Kendisi itiraf etmiştir. Gel zaman git zaman Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı oldu. Çıktı geldi bendenize bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Cumhurbaşkanı seçiminde dedi ki ben askerim. Cumhurbaşkanı adayı gösterdim partim tarafından. Size şimdi geldim. Önce bir prensip suali soracağım. Ben sizin partinizi kapattım.
Sizin bana oy verme hususunda bir prensip kararınız varsa vaktinizi işgal etmeyeyim. Eğer yoksa bir asker olarak görevini tam yapmayı şiar edinmişimdir. Sizin de oyunuzu almak için randevu rica edeceğim, geleceğim, kendimi tanıtacağım ve oyunuzu isteyeceğim. Böyle prensip kararınız var mı yok mu? Kendisine böyle prensip kararımız yok. Size biz oy verebiliriz. Ancak oy vermemizin şartları vardır. Bunun için sizinle görüşmemiz lazım. Paşam üç seans konuşmamız lazım dedim. İkişer saatten, birer hafta arayla. Her biri çünkü hazmedilmedi. Bizim parti üç hafta sürecek.
Üç hafta sürecek.
Seçime var daha. Bizim parti genel merkezimiz Çankaya'daydı. Karşımızda özel konuşmalar için bir dairemiz vardı. Bu dairede buluşalım, rahat bir şekilde konuşalım dedim. Hay hay başüstüne dedi. Söylenen saatte geldi. Kendisiyle iki saat bir konuşma yaptık. Çok teşekkür etti. Şimdi de ikinci konuşmayı bir hafta sonra yapacağız. Bir hafta sonra yapmak üzere geldi. İki saat daha konuştuk. Bu sefer daha çok teşekkür etti. Üçüncü konuşmayı da yaptık. Bu sefer bir sürü teşekkür etti. Ve üçüncü konuşma biterken dedi ki önce bir söz rica edeceğim. Ben size niye geldim? Bana prensip olarak oy verebilir misiniz? Bunu öğrenmek için geldim. Şimdi sualimi geri alıyorum. Oy verin verin hiç mühim değil benim için. Şu üç haftada sizden dinlediklerim var ya, bu vatan sevgisi, bu millet sevgisi, bunlar hususunda ben canımı veririm. Size asker sözü veriyorum. Bana oy verseniz de vermeseniz de, Cumhurbaşkanı seçilsem seçilmesem de köy köy dolaşıp şu duyduklarımı millete anlatmayı vazife sayacağım, dedi. Ben kendisiyle altı saat ne konuştum? Bu ayrı bir toplantı mevzudur. Fakat kendisi arkadan bu sözü vermiştir. Ve bunun üzerine fevkalade memnun olarak her noktada mutabık olmak üzere ayrılmıştır. Ayrıldıktan sonra bir müddet sonra tekrar geldi. Dedi ki kusura bakmayın tekrar rahatsız ediyorum. Çünkü ben iki yüz on dokuz oy almam lazım. iki yüz on iki alıyorum, iki yüz on dokuza çıkmıyor. Biliyorum ki siz bana oy veriyorsunuz. Ancak benim partimde bazı kimseler efendim Selamet Partisi sana oy vermiyor, biz veriyoruz diyorlar. Ben bunların doğru konuşmalarını ortaya çıkartmak için bana nasıl yardımcı olabilirsiniz?
Masanın üzerinden bir kağıt aldım. Dedim ki Sayın Paşam, bak nasıl yazıyorum. Tamamen sol tarafa yatık olmak üzere Muhsin Batur. Siz hiç böyle yazı gördünüz mü? Görmediniz. Şimdi bizim arkadaşlarımız böyle oy verecek size. Siz sandık kuruluna bir üye koyacaksınız. Oylar açıldığı zaman bakacak. Bizim adedimiz kadar bu şekilde oy çıkacak. Bunu götüreceksiniz, arkadaşlarınıza göstereceksiniz. Bak ben Sayın Erbakan'la konuştum. Bana böyle söyledi. Söylediği kadar oy çıkıyor. Demek ki onların bana oy verdikleri sabit. Siz vermiyorsunuz. Siz ben aday gösterin halde oy vermiyorsunuz diye kendilerine çıkışma fırsatı bulacağını dolayı son derece sevindi. Nasıl teşekkür edeceğini bilemedi. Gitti, koydu nöbetçiyi. O kadar oy çıktı. Arkadaşlarıyla kavga etti.
O süreci hatırlıyorum.
Cumhurbaşkanı seçimi yapılamadı. Şimdi Muhsin Batur Paşa önce bizim partimizi kapatıyor. Sonra diyor ki sizin bana bu anlattıklarınızı köy köy anlatmayı ben bir vatani vazife sayıyorum diyor. Milli Birlik Komitesi üyeleri, asker arkadaşlarımız bizi M T D'de bitiremezler. Çünkü yakın temas ettikleri zaman bizim samimiyetimizi, vatan sevgimizi görmüş ve hayran kalmışlardır. Aynı metodu ben yirmi sekiz Şubat'ta da uygulamak üzere harekete geçtim. Sayın Genelkurmay Başkanı'na dedim ki Kurmay Başkanım, böyle yarım saatlik, bir saatlik iş mevzuları arasında biz temel mevzular sizinle konuşamıyoruz. Sizinle beraber tıpkı Muhsin Batur'la yaptığımız gibi üç seans konuşma yapmamız lazım. Bu seanslardan birincisini yaptık, diğerlerine hükümetin ömrü vefa etmedi. Ve son derece memnun kaldı. Çünkü fevkalade inanç, fevkalade temiz bir insandı. Karadayı. Ne demek istiyorum biliyor musunuz? Bana geçen de böyle bir basın toplantısında efendim yirmi sekiz Şubat'ta yapan cuntanın cezalandırmasını ister misiniz dediler. Ben ne dedim bilmem, kulağınıza geldi. Hayır, cezalandırmaları yerine ben onların eğitilmelerini isterim dedim. Yani teşebbüs yaptınız mı diyorsunuz ya, teşebbüs yaptım. Onlara Türkiye'nin ve dünya meselelerini etraflı bir şekilde anlatmak üzere harekete geçtim. Fakat dediğim gibi hükümetin ömrü yetişmedi. Yoksa bunları anlatsaydık bütün hepsi çelik gibi bizim etrafımızda kenetlenecekler idi. Çünkü bizim milli görüş demek milletin kendisi demektir. Aslı demektir, vatanın birliği bütünlüğü demektir. Bunu dinleyip anlayan insanın milli görüş olmaması mümkün değildir. Bunların hepsini denedik. Fakat söylediğim gibi demokrasinin dışına çıkıldı.